Hastayken yaptığım cilt bakımından bahsedeceğim. Yüzümü yıkıyorum ve bitiriyorum. Eğer buna inandıysanız beni tanımamışsınızdır dostlarım. Sesim bu haldeyken bile şu cilt bakım rutinini asla aksatmam. Özellikle şu burnu sürekli hükürmekten cilt bariyerim mahvolmuş durumda. Bu gibi durumlarda cildimi böyle kurutmayan, germeyen bir su bazlı temizleyiciyle yıkıyorum. Benim olmazsa olmazım tabii ki tonik ped. Eğer üşenmeyeceksem böyle yapıştırıyorum yüzüme. Kağıt maske gibi cildimde bekletiyorum. Ama şimdi hiç o enerjim yok. O yüzden şöyle cildimi hızlı bir şekilde siliyorum. Allah'ım gerçekten kimseyi sağlıkla sınamasın. Sonra alıyorum nemlendiricimi, avucuma sıkıyorum. Bariyer onarıcı bir nemlendirici tercih ediyorum. Sonra alıyorum skualen yağımı. 2-3 damla. Annemin yemek yaparken sevgisini katması gibi ben de sevgimi katıyorum. Sonra cildime uyguluyorum ve neme suya aç olan cildimi doyuruyorum. Neme de doysun, suya da doysun, her şeye doysun. Sonra efendim Medicüb'ümü açıyorum. Booster modunda level 5'te cildime uyguladığım ürünlerin daha iyi emilmesine yardımcı olmak için öyle bir ek protokol uyguluyorum. Buna gerek var mı? Yok efendim. Ama ben bunu o kadar para verdiğim için hasta olsam bile bunu kullanmak zorundayım. Kullanmazsam aha bak ta şuramda vicdan azabı duyuyorum. Ulan soğuk algınlığı, sen kimle aşık attığını zannediyorsun? Beni hasta etmen bunları yapmama engel olamaz. Hadi oradan. Bak yemin olsun şunları yapmak bana var ya böyle vitamin almaktan çok daha iyi geliyor. Kendimi daha iyi hissediyorum. Daha çabuk toparlanıyorum. Olmazsa olmaz Vicks. Oh. Özellikle koltuk altları, göğsünüz, sırtınız, burnumun şuralarını sürüyorum. Yemin ediyorum şimdiden iyileştim. Bu videoyu izleyip hala yüzünü yıkamaya üşeniyorsan ha şimdi kalk doğru yüzünü yıka.